TUZLASPOR, Samsunspor. Samsunspor'un her maçı Mehmet Yılmaz diyor ki ya aynı dizi film gibi diyor. Her şeyde diyor ayrı bir aksiyon var diyor. Böyle bir sakin maçımız yok diyor. Rahat maçımız yok diyor. Yine öyle oldu. Bir acayip bir karşılaşmaydı yine her zaman olduğu gibi klasik bir Samsunspor maçı. İlk devrede belki 4-0, 5-0'ı yakalayabilecek kadar pozisyon oldu. Direkleri dövdü adeta Samsunspor. Sonra ilk devreye berabere girince ya yine mi ya falan filan demeye başladık. Sonra 58. dakikada bir penaltı vuruşu elde etti Samsunspor. Maçın belki de kader anıydı. Yasin'in penaltı vuruşuyla Samsunspor 1-0 öne geçti. Sonraki dakikalarda Samsunspor farkı arttırır diye beklerken ve oyunun kontrolünü de elinde tutarken bir anda yeni bir Samsunspor klasiği, yine bir kırmızı kart son 3 haftada olduğu gibi. Bu defa Savicevic, onu da konuşacağız tabii, kırmızı kart gördü. Ve 11'e 10 oynanan karşılaşmada bu sefer oyunun üstünlüğü şeyin eline geçti. Yani ev sahibi takımın eline geçti. TUZLASPOR arka arkaya net pozisyonlar buldu. Direklerden dönen toplar oldu, az farkla çıkan toplar oldu ve nihayet 90+6'da bu defa bir kontra ataktan Samsunspor ikinci golü buldu Matias'la ve 3 puanla döndü. 2-0'lık galibiyetle evine döndü. Evet hocam, TUZLASPOR, Samsunspor ne gördün, ne düşünüyorsun? Bir başlayalım, ondan sonra soru cevap gideriz.
Hocam maçın teknik analizine geçmeden önce size bir müjdem var. Söyleyeyim mi hocam?
Buyurun hocam, tabii ki.
Hocam Mars'ta hayat varmış hocam. Dün maçtan evvel gördük. Yani öyle bir statta maç seyrettik ki zemin Mars zemini gibi, sanki Jüpiter'le Neptün karşılaşıyor.
Nasıl yani?
Ya hocam inanılır gibi değil hocam. Yani buradan ben Türk Futbol Federasyonu'na sesleniyorum. Böyle zeminlerde maç oynanmasına müsaade etmemesi lazım. Kesinlikle, çünkü hocam hem sporcunun sağlığı açısından hem de seyredenlerin göz zevki açısından ben yani böyle bir müsabakanın bu tür statlarda oynanmasına karşıyım. Çünkü zaten siz Tuzla sahasını çeşitli nedenlerden dolayı kapatıyorsunuz ve bu maçı öyle bir stada veriyorsunuz ki yani gelin siz burada sakatlığı kabul edin. Her türlü hocam topa vurduğun zaman sola attığın top sağa gidiyor. Yarım metre sekecek top 3 metre sekiyor ve ondan sonra da biz futbolculardan iyi futbol ve başarı bekliyoruz. Yani İstanbul'da bugün bu maçın oynanacağı onlarca iyi zeminli stat varken siz burada Sancaktepe stadını tercih ediyorsunuz ve oyuncuları çok büyük zorluklara, iki takım oyuncuları açısından söylüyorum, çok büyük zorluklara sürüklüyorsunuz. Futbol Federasyonu'nun bir an önce bu işe el koymasını, biz sizde geçen haftalarda zeminler için ayrı bir ödenek ayrılması gerektiğini bu hafta tekrar görmüş olduk.
Teknik analize de gelince hocam yani 80 dakika siz maçın o konuşmanızın başında çok güzel belirttiniz. Maçın ilk 80 dakikası gerçekten iyi bir Samsunspor vardı sahada. Baktığımız zaman ben maçı seyrederken elimde kağıtlarda dakikaları not ediyordum. Kaçan pozisyonlar, yapılan varyasyonlar falan. İnanın Tuzla tarafı tamamen bembeyazdı. Samsun tarafı da sürekli notlar tutulmuş, şutlar atılmış, direkten dönen toplar, karşı karşıya kaçan pozisyonlar ve bazı oyuncu arkadaşların bencilliğinden kaynaklanan girilmeyen pozisyonlar. Yani sürekli orası tamamen notlarla doluydu ve Samsunspor böyle çok önemli bir müsabakadan gerçekten Samsunspor açısından bu Tuzla maçı bundan sonraki fikstüre baktığımız zaman çok önemliydi ve Tuzla deplasmanından alınan bir puan, 3 puan Samsunspor'u tekrar olayı kendi elinde tutma şansını yakalattı hocam. Samsunspor bundan sonraki 6 maçı kazandığı zaman hiçbir hesabı yapmayacak. Burası önemli. Hocam geride kaldın. Hep söylüyoruz bunu. Geride kaldın. 2 puan geride kaldın. Rakibin kaybetmesini beklersen hocam o rüyayı çok görürsün. Son dönemlerde böyle şampiyonluk kaçıran sadece Türkiye'de benim hatırladığım Adana Demirspor'la Fenerbahçe var. Herkes Adana Demirspor ve Fenerbahçe değil. O açıdan sen her zaman dizginleri elinde tutacaksın ve Samsunspor'un bu galibiyetiyle dizginler tekrar elinde duruyor ve Samsunspor önümüzdeki 6 maçı da kazanacak gücünün olduğunu hocam bu maçta gösterdi. Gerçekten iyi bir Samsunspor vardı. Bunu kabul etmek lazım. Hocam yani atılan 15 şutun 6'sı kaleyi bulmuş. %55 o zeminde %55 topla oynama ortalaması yakalamışsın. Buradan baktığın zaman oyuncuların da 2 haftayı çok iyi, boşta geçen 2 haftayı çok iyi değerlendirdiğini görüyoruz. Burada tabii Ertuğrul Hoca da sahada yoktu, tribünden maçı yönetmeye çalıştı. Bazı şimdi yaklaşımlar var, ben onu okuyorum. İşte sahanın içinde olan Gökhan Hoca işte burada ön plana çıktı falan deniyor ama tabii bütün oyun planını ve sahadaki oyuncu değişikliklerini ve sahadaki gidişatı belirleyen Ertuğrul Hoca'ydı. Bunu da parantez içinde belirtmek lazım. Bunun dışında bir şey olması mümkün değil. Ama Gökhan Hoca'yı ben buradan tebrik ediyorum. İki konuda tebrik ediyorum. Gerçekten sakin bir duruşu var. İki pozisyon gördüm ben orada. Birincisi bir taç pozisyonu oldu. Orada bir itiş kakış oldu. Gökhan Hoca orada çok sakin durdu ve oyuncuların agresifliğinden kart görmelerini önledi. Bir de kırmızı karttan sonra da çok sakin durdu Gökhan Hoca. Hocam bunlar çok önemli. Oradaki sakin duruş, Gökhan Hoca'nın sakin duruşu Ertuğrul Hoca'ya bir örnek olmalı. Ben yalnız bir şey daha gördüm orada.
Belki de Ertuğrul Hoca'nın da suçu değil. Yedek kulübesi her olayda böyle agresif davranmasıyla teknik direktörlerin sinir katsayılarını yükseltiyorlar ve o arada da yanlış hareketler yapıp kart görmelerine neden oluyorlar. Bundan dolayı da bu yedek kulübesinde olan arkadaşların, yöneticilerin de daha sakin olması gerektiği bu maçta bir kez daha gözüktü.
Hocam kırmızı kart için ne diyeceksin? Ya şimdi tamam belki iki şey oldu. Çift sarı karttan gördüm malum. Ama yani birinci sarı kart işte topu oraya değil de bu tarafa doğru attı diye gördü. Yani ucuz bir sarı karttı. Yani tamam belki futbolcu diyelim ki hak etti diyelim. Yani onun karşılığı sarı kart diyelim ama ya daha sonraki pozisyonda da o kadar böyle radikal bir şey yok. Hani müdahale yok. Pozisyon icabı bir şey var diyelim, hani müdahale var. Yani bir uyarıyla da geçiştirilebilecek pozisyon daha 3-4 dakika olmuş ki Savicevic şey bir oyuncu da değil. Yani bu geçmişinden beri takip ettiğimizde böyle hani agresif bir nadir değil, hani onu söylemek istiyorum. Samsunspor'dan yine örnek verelim. Hani böyle kavgacı bir oyuncu değil. Hemen 3-4 dakika sonra bir kere daha sarı kart gösteriyorsun. Bir de yani nedir bu şey, diyeceğim ki art niyetli değildi hoca. Hayır, art niyetli değildi. Art niyetli olsa penaltıyı vermezdi. Bilmem hani başka pozisyonlarda belki başka türlü davranırdı. Ama art niyetli demiyorum ama sanki böyle TFF 1. Lig'in hakemleri böyle kontrolü elinde tutacağım. Yok işte ben varım, ben oyunun hakimiyim diye kendisini gösterebilmek için biraz böyle zaman zaman çok kolay kart gösteriyorlar gibi geliyor bana. Avrupa karşılaşmalarını da seyrediyoruz. Süper Lig maçlarını da seyrediyoruz. Bu kadar ucuz, bu kadar kolay kartlar gösterilmiyor hocam. Bilmiyorum sen ne dersin?
Hocam şimdi hafta başında hakem üzerinde bazı spekülasyonlar oldu gerçekten. Buraya daha kalifiye hakemlerin verilmesi gerektiği söylendi. Gerçekten bu doğru. Fakat yani bu hakem, bugün bu maçı yöneten Yiğit Aslan bana göre bazı hatalar yaptı ama umduğumuzdan iyi bir performans gösterdi. Şimdi ben burada yani Savicevic pozisyonunda Savicevic'in de yani birinci kartlar çok önemli hocam. Yani durup dururken birinci kartı görmemek lazım. Siz itirazdan veya herhangi bir agresif hareketten oyun içinde olmayan bir kart gördüğünüz zaman ikinci karta bir ortam oluşturmuş oluyorsunuz. İkinci kartta da ben hakemi haklı buluyorum. Çünkü orada hocam şimdi yeni kurallarda dirsekle rakibin yüzüne yaptığınız en ufak harekette hakem sarı kart göstermek mecburiyetinde ve hakem de Savicevic'e o sarı kartı gösterdi. Parantez içinde söylüyorum. Savicevic gerçekten ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu bu tür maçlarda şu zeminde topu o kadar rahat tutuşu, yönlendirişi, arkadaşlarına boş alan yaratışı ve atacağı yerleri böyle ders niteliğinde gösterişi de Savicevic'in ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösterdi. Ama işte Bu ilk sarı kartı görmek her zaman oyuncuyu böyle tedirgin vaziyette sokuyor ve ikinci sarı karta ortam hazırlıyor. Hakem bir iki hata yaptı dedik. Tabii penaltı pozisyonunda mesela penaltı verilir mi verilmez mi diye konuşuluyor ama orada savunma oyuncusuna kızmak lazım. Sırtı dönük adama sen arkadan darbe yapıyorsun. Hocam zaten oyuncu topu tutsa ne yapacak? Hiçbir şey yapamayacak. Sen orada ayağına yaptığın darbede oyuncu belki penaltıyı almış olabilir ama sen o ortamı yaratmayacaksın. Ve bir başka bir pozisyon var. Yani Tuzla lehine bir penaltı verebilir pozisyon vardı. Bana göre penaltı değildi. Yani hakem genelde umduğumuzdan daha başarılı oldu. Bunu kabul etmek lazım. Yani gördüğünü çalmaya çalıştı ama bu zeminde de ufak tefek hatalar oluyor. Samsunspor hocam hakeme takılmayacaksın. Hakemleri biz eleştirelim. Camialar eleştirmesin. Yani yöneticiler, teknik direktörler, futbolcular, oyuncular. Yani şimdi bak hocam, yönetici olarak sen hakemi eleştirirsen başarısız olduğun zaman oyuncu kendini kurtarıyor. Ha, demek ki diyor benim performansımdan yönetici veya teknik direktör memnun. Mağlubiyeti hakeme yıkıyor. İşte yani bu tür şeylerden uzak durmak lazım. Hakemden sonra ufak bir Tuzla analizi de yapmak istiyorum. 80. dakikadan sonra hocam Freddy'nin kabusu başladı Samsun adına. Yani kırmızı kartı gördükten sonra gerçekten yani Samsunlular o maçı nasıl bitirdiler? Yani ya tansiyon hapı aldılar ya kalp hapı aldılar. Yani öyle bir 15 dakika geçti ki yani inanılır gibi değil. Yani biz şimdi tarafsız biri olarak seyrederken de biraz da spikerler maçın atmosferini de arttırıyorlar hocam baktığınız zaman. İşte öyle öyle heyecanlı bir son 15 dakika oldu. İki direkten.
Kesilme oldu bilmiyorum. Şeyde belki yayında kesilmemiştir ama şu Freddy'nin kabusundan itibaren tekrar alır mıyız hocam?
Hocam 80. dakikadan sonra onu söylüyorum. Yani Samsunlular Freddy'nin kabusunu yaşadılar gerçekten. Yani 11-10 kalınca ya hocam Samsun takımı rahatlığı sevmiyor sanki. Yani oyun, ya biz rahat maç kazanmayalım kardeşim. Yani biraz zorluk olsun, heyecan olsun ve bütün Samsunlular bizim ne kadar zor bir şampiyonluk mücadelesi verdiğini görsünler diye düşünüyorlar.
Mehmet Hoca diyor ki biz şunu kanıtlamaya çalışıyoruz diyor. 11'e 10 olduğu zaman diyor biz eyvallah diyor alırız maçı diyor ama 9'a 11'de sorun var.
Yani orada <laughs> doğru, orada sanki orada biraz zorlanıyor ama hocam bunlar iyi şeyler değil. Yani her zaman eksik kalınca başarılı olacağın anlamında değil.
Gülüyoruz ama aslında gülecek bir şey yok yani.
Ha, evet, ağlanacak haline gülüyor Samsunlular bence. Hocam yani Tuzla'da orada iki tane topu direkten döndü. Ve bir de Nurullah'ın böyle rahat tavırları vardı sahanın kenarında, sahanın içinde. Orada da eleştiriler var Nurullah'a karşı ama hocam yani atlayan kaleci iyi değildir. Şimdi biz televizyondan seyrettiğimiz için Nurullah topun hangi mesafede, hangi yerden, hangi köşeden geldiğini rahat görebildiği için ondan o rahat tavırlarını sergiliyor maçın içerisinde. Yani kaleci atlarsa yani iki kurtarış birden yapmış olmuyor. O açıdan yani Samsunları da ben buradan sesleniyorum. Eleştirileri okudum. Yani Nurullah gibi kaleciyi bulmuşsunuz. Pamuklarla sarın ve ona her zaman yardımcı olun.
Hocam şimdi önümüzdeki haftadan itibaren aslında hafta hafta gitmek belki mantıklı ama öyle bir şey var ki bu pandemi yüzünden 10 gün içerisinde 3 maç birden oynayacak takımlar. Dolayısıyla aslında zurnanın zırt dediği hafta diyeceğiz. Bir haftada 3 maç. Samsunspor'un bu 3 haftada oynayacağı maçlara bakınca ne görüyoruz? Balıkesirspor'la içeride oynayacak. Ki Balıkesirspor Can Havli ile puan peşinde koşacaktır. Sonra Menemen deplasmanına gidecek. Menemen Spor enteresan bir takım. Defans yapmayı çok başaramıyor gördüğümüz kadarıyla ama etkili olabiliyor hücumda. Onlar da can derdinde. Samsun için kolay bir deplasman olmayacak. Sonra içeride de Bursaspor ki Bursaspor zaten konuşmaya gerek yok. Bursaspor ligin en yetenekli genç oyuncularına sahip olan takım ve o hafta geldiğinde durumu ne olur bilemiyoruz ama şu an itibarıyla Bursaspor acaba playoff olur mu diye umutlu. Çünkü önündeki takımlardan Tuzla mağlup, Keçiören mağlup, İstanbul'da berabere kaldı. Yarın Altay'la maçı var, bilmiyorum nasıl biter ama eğer Altay'ı yenebilirse işte Bursaspor'da acaba playoff oynar mıyım diye hesaba girecektir. Tabii şu erken tabii konuşmak için ama Samsunspor'un bu üç karşılaşmasına baktığımızda ne görüyorsun? Samsunspor'un eksik oyuncuları da ilk özellikle önümüzdeki hafta Savicevic yok, Keremcan yok, İlyas Kubilay yok. Hoca yine yukarıda Balıkesir maçında. Bu üç maçı nasıl görürsün?
Hocam sıkışık fikstürde bu 10 gün içerisinde çıkan bir takım belli olabilir. Ben öyle görüyorum. Yani oynanacak 3 maçta 9 puan alabilecek Giresun veya Samsun'dan biri arkadaki rakiplerin birbirleriyle karşılaşmasından dolayı belki yani çıkmayı garantilemese bile çok büyük bir avantajı elde edebilir. Tabii burada Ankaraspor ligin gidişatını değiştirdi hocam bana göre. Yani maçların skorlarına müdahale etti. Ankaraspor'un dünkü Akhisar galibiyeti, oradaki Akhisar'ın artık yavaş yavaş bu ligden benim ümidim kalmadı havasıyla oynadığı futbol oradaki oynanacak maçlara müdahale gibi gözüküyor. İşte Akhisar deplasmanına gidecek takımların zorlanacağı gözüküyordu ama şimdi Menemen ve Adanaspor, Balıkesirspor kazanacağı puanlarla Akhisar'la arasındaki puan farkını aşarlarsa o maçların şekli şemali tamamen değişik olabilir. Hocam yani son şansın maçıyla benim daha şansım var maçı arasında çok fark oluyor.
Bildiğiniz gibi. O açıdan önümüzdeki Balıkesir maçı gerçekten Balıkesir Samsun maçı zor maç olur. Çünkü Balıkesir takımı da düşme potasında ve bugün oynayacağı bir Bandırma maçı var. Onun sonucunu beklemek lazım. Yani ama Samsunspor yani 3 haftadır bazı maçları kaybetti, berabere kaldı. Dünkü Tuzla maçını kazandı ama Samsunspor'da hocam çok geniş bir kadro ve çok çok iyi futbolcular var. Bunu yani göz ardı etmememiz lazım. Yani lig kalitesinde, ligi bilen, teknik kapasitesi yüksek, her an gol yapabilecek. Mesela dün Tomane'yi seyrettik. Yani ben bir 60 dakika bir Tomane seyrettim. İki tane gol pozisyonuna girdi. O röveşata pozisyonu apayrı bir olaydı. Hocam top tutuyor, sahada dolaşıyor, oyun kurucu vazifesini yapıyor. Duran toplarda gelip savunmasına yardım ediyor. Ki bu uzun zamandır tahmin ediyorum 3-4 aydır oynamıyor. Yani Tomane gibi ama ne kadar değerli bir oyuncu olduğunu, o kaçırdığı pozisyonda savunma arkasına yaptığı koşu da onu çok iyi gösterdi. Aslında iyi de vuruş yaptı ama isabetli olmadı. İşte bu kadro zenginliği Samsunspor'u bu maçlarda başarılı kılacaktır diye düşünüyorum hocam.